10. ses Bismillahirrahmanirrahim Fenzur ila asar rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'da mevtiha inne zalike lemuhil mevta ve hu ala kulli şeyin kadir Birader haşir ve ahireti basit ve alan insanında ve vazif bir tarzda beyanını istersin öyleyse şu temsil hikayeciye nescinle beraber bak dinle bir zaman iki adem, cennet gibi güzel bir memlekete gidiyorlar. Burası şu dünyaya işarettir. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıyorlar. Muhafazaya dikkat etmiyorlar. Malları ve paraları meydanda sahipsiz kalıyor. O ademlerden birisi her istediği şeye elini uzatıyor. Ya çalıyor ya kasbediyor. Hevesine cabayet ediyor. Her nevi zulmü ve sefahati ediyor. Ahali de ona çok ilişmiyor. Diğer arkadaş ona dedi ki, Ne yapıyorsun? Cede çekeceksin, bende balaya sokacaksın. Bunlar mühim haldir. Bu ahali çocuk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar. Fakat intizam şedittir. Padişahın her yerde telefonu var. Bana bunları veriyor. Çabuk gitti, git, taharet et dedi. Fakat o sarsan, edip dedi? Yok, bu mallar mümiri mali değil. Belki vakıf malidir. Sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Bu güzel şeylerden istifadeyi ben edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım dedi. Hem Fevuz Aba'nın çok safsatiyatı söyledi. İki tanesine ciddi bir münazor başladı. Evvela o dedi. Padişah kimdir tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben bir köy muhtarsız olmaz. Bir iyi ustasız olamaz. Ve sahipsiz olamaz. Bir her katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl ki nihayet geride muntazam şu memleket hakimsiz olur. Ve bu kadar çok servet ki her saatte bir her gayetten gelir gibi haşiye her saatte bir difer düşer, semine işarettir. Evet, bahar, mahzen erzak bir vagondur, gayetten gelir, haşe bitti. Bu kadar kıymetli insanlığa mallar dolu geliyor, burada dökülüyor, gidiyor. Nasıl sahibiz olur? Ve her yerde görünen ilan nameler ve beyan nameler ve her mal üstüne görünen turlalar ve ve damgalar ve her köşesinde sallanan bayraklar nasıl maliksiz olur? Sen anlaşılıyor ki bir parça fırıncı okumuşsun. Bu İslam yazlarını okuyamıyorsun. Hem de bilenden sormuyorsun. İşte gel en büyük harmanı sana okuyacağım. O sen döndü dedi. Haydi parça var. Fakat benim cüz'i istigadem ona ne zarar verebilir? Hazinesinden ne noksan eder? Hem burada hapis mapis yoktur. Ceza görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben dedi. Yahu şu görünen memleket bir meydanıdır. Hem sanayi garibin sultanı yemin meşheridir. Hem müvakkat temelsiz misafir karnıdır. Görmüyor mi musun ki her gün bir kafile gelir, bizi gider, kayıp olur, daimler dolar boşanır. Ne zaman sonra şu memleket tepki edilecek ve ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Orada herkes hizmetine mukabil, ya ceza, ya mükafat görecek dedi. Yine o hain sersem temayül edip inanmam hiç mümkün müdür ki bu memleket harap edilsin başka bir memlekete gök etsin dedi. Bu yüzden onun arkadaşı dedi madem bu derece inat ve ediyorsun gel hak ve hesabı olmayan delayın içinde ben iki surat ile sana göstereceğim ki bir mahkemi kübra var bir dar mükafat ve ihsan ve bir dar mücazat ve var. Ve bu memleket her gün bir derece boşandığı gibi bir gün gelir ki bütün bütün boşanıp harap edilecek. Birinci suret. Hiç mümkün nedir ki bir saltanat? Bahsus böyle müteşem bir saltanat. Hiç hizmet eden mutlulara mükafatı, bir edenlere mücazatı bulunmasın. Burada yok hükmündedir. Demek başka yerde bir mahkeme-i kübra var. İkinci suret. Bu gidişata, bir icraata bak. Nasıl en vakir en zayıftan tut, ta herkese mükemmel erzak veriliyor, kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor, hem gayet kıymetli harba şahane ve kaplar, mürassan ve müzeyyen elbiseler ve muhteşem ziyafetler vardır. Bak senin gibi başka, herkes vazifesine gayet dikkat eder. Kimsesiz haddinden tecavüz etmez. En büyük şahs en büyük bir itaatle mütevazanı bir hırf ve heybet altında hizmet eder, demek söz altına sahibinin pek büyük bir keremi ve pek geniş bir merhameti var. Hem pek büyük bir izzeti, pek cevallı bir haysiyeti ve namusu vardır. Halbuki kerem ise inan etmek ister. Merhamet ise ihsansız olamaz. İzzet ise gayret ister. Haysiyet ve size ise edepsizlerin tehtibini ister. Halbuki şu memlekette o merhamet ve o namusa binden bir yapılmıyor. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp bazen göçüp gidiyorlar. Demek ki bir mahkemenin kübraya bırakılıyor.